Bahçeli'nin birkaç açıklaması var. Cem Yılmaz'a ilişkin de bir açıklaması var. Onu birazdan dinletirim size. size. Netflix'i de hedef aldı Bahçeli. Onu da hemen arkasından verelim ama e, adaylık konusunda aslında Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi. E, diyor ki hani Kılıçdaroğlu Kasım'da seçim olabilir, hazırlıklı olun demişti ya partilerine, e, kadrosuna. Buna ilişkin diyor ki Zillet İttifakı'nın şapkadan çıkaracağı aday kim olursa olsun Cumhurbaşkanımız Erdoğan yüzde elliyi fersah fersah aşacaktır. Öyle bir oy oranı alacaktır diyor. iki bin yirmi üçte Cumhur İttifakı açık ara farkla kazanacaktır iddiasında bulundu. İzleyelim. Sonra Cem Yılmaz konusuna e, ona pencere açalım.
Zillet İttifakı'nın şapkadan çıkaracağı aday kim olursa olsun Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan muazzam bir irade gücüyle yüzde elliyi fersah fersah aşan bir oy çokluğuyla yeniden Cumhurbaşkanı seçilecek. Zillet İttifakı'nın nasıl bir adayı vardır ki yıpranmasın diye açıklamaktan imtina ediliyor. Son düzlüğe girilirken bu korkakça yaklaşımın ardında acaba bilinçli ve taktik bir geciktirme mi söz konusudur, yoksa altı artı bir formatlı masaya hakim olduğu anlaşılan demir bir çatlak mı etkilidir? Çıkarsınlar adaylarını, görsünler Hanya'yı Konya'yı. Demir gibi sinirim var, Kasım'da seçim olabilir diyen Kılıçdaroğlu ya kendi kendini kandırıyor ya da hayal aleminde paraşütsüz uçuş dersleri alıyor. Cumhurbaşkanlığı adaylığına çok istekli olan Kılıçdaroğlu'na partisinden ve ittifak ortaklarından yükselen itirazlar esasen sinir sistemini laşkalaştırmakla kalmamış, histeri nöbetleri yaşamasına da yol açmıştır. Bizim tavsiyemiz en yakın kliniğe müracaat etmesi ve çok fazla gecikmeye mahal vermeden tedavi altına alınmasıdır. Yüksek beklentilerinin gerçekleşmemesi durumunda yaşanacak ileri düzeyli hayal kırıklıkları Kılıçdaroğlu'nu elinden oyuncağı alınmış çocuğa dönüştürecek, mızmızlanması da hiçbir işe yaramayacaktır.
Evet, Bahçeli'nin hedefindeki bir diğer isim aslında isim vermeden göndermede bulunuyor ama Cem Yılmaz, Netflix, Erşan Kuneri dizisi. Şimdi e, haddini aşmıştır gibi bir yorumda bulundu Bahçeli konuşmasında. Cem Yılmaz'ın oyunculuğunu ve e, yönetmenliğini yaptığı Erşan Kuneri dizisinin olduğu, bu eleştirinin ona ait olduğu yorumlarına neden oldu. İzleyelim bakalım efendim Bahçeli neyi kastetmiş, sizin yorumlarınız neler? Bu arada lütfen e, katılın yayına. Twitter'dan ve Instagram adresinden şimdi alta gelecek. Oradan da yorumlarınızı bekliyoruz. Arkadaşlar bir girebilir miyiz hızlıca onu? Onu girelim. Bahçeli'nin sesini dinleyelim, devam ediyoruz.
Netflix'te küfür ve en seviyesiz esprilerin yer aldığı, şarlatanlıktan öte bir meziyeti olmayan sözde komedyenlerin rol aldığı diziler artık haddini aşmıştır. Aile hayatı son sığınaktır. Bu sığınağın yağmalanması için planlı bir propaganda devrededir. Küfür etmenin neresine güleceğiz? Kadını metalaştıran, erkeği yozlaştıran ucube dizi sahnelerinin neresini beğenip takdir edeceğiz? Bir yanda magazin programlarıyla gözümüzün içine sokulan bohem ve aşağılık hayatlar varken, diğer yanda bu hayatları yaşayanların özgürlükçü ve hümanist poz vermeleri çelişkidir, alçak bir kumpastır.
Yani Sayın Bahçeli, bir kumanda açmazsınız, izlemezsiniz, gülmezsiniz, eleştirebilirsiniz. Bu ülkenin gündemi midir? Bu kadar açlık, yoksulluk, işsizlik varken bu mudur gündeminiz? Hakikaten enteresan.